Bakın Enes bin Malik şunu söylüyor. Cehennem ehli o kadar ağlar ki sonunda gözyaşları tükenir. Daha sonra gözyaşları yerine kan gelmeye başlar. Öyle ki yüzlerinde hendekler açılır ve o hendeklerle, o akan gözyaşlarıyla eğer ki gemiler gönderilse onun içinde yüzülür. Bunu hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Belki yani nasıl yani gözyaşları dünyalık olarak düşünürsen öyle, ama bunlar bir ömür boyu ebedi bir hayat gözyaşı dökecekler. Evet, gerçekten de gemiler de yüzer, aklınıza ne gelse yüzer. Çünkü ebedi bir şekilde ağlamak, ebedi bir şekilde acı çekmek doğrudur. Sadaka Resulullah, Resulullah doğru söylemiştir. Yine diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan seleften gelen bazı rivayetlerde cehennem ehli ateşte o kadar ağlar ki eğer onların gözyaşlarının birikintisinde gemi yüzdürülürse yüzer. Daha sonra kan ağlamaya başlar diyerek selef işte bu hadisi de bu şekilde tefsir ediyor. Bu bizim bu meseleleri gereği gibi anlamadığımızı gösteriyor. Önce kendi nefsime söylüyorum.